Matematik sanatından herkese selamlar. Bugünkü dersimiz tam sayıların negatif kuvvetleri. Yani tam sayı alacağım. Üssü negatif sayı olacak. Acaba üs negatif olunca ne oluyor? Kolay bir ders. Hazırsan başlıyoruz. Evet, tam sayıların negatif kuvvetleri. Biz tam sayımızı aldık. Odaklanalım. Üssü negatif sayı olunca ne oluyor? Ezberle. Negatif üs takla attırır. Aslında burada gizli bir vardır değil mi paydasında? Gizli bir vardır. Negatif üs takla attırır. 5 bölü 1 ne olur? 1 bölü 5 olur. 1 bölü 5 olur. Takla attırdık ama üs bak bakayım. Üssün işareti değişti. Eksi 3 idi. 3 oldu. Bir daha. 4 üzeri eksi 2. Şimdi burada gizli bir vardır. 4 bölü 1 ne olur? 1 bölü 4 olur. 1 bölü 4 olur. Ama üs eksi 2 iken üssün işareti değişir. 2 olur. Peki o da devam etmek istiyorsak 1 bölü 4'ün karesi 16'dır. Yani negatif üs takla attırır. Bu kadar. Bir de sürekli burada 1 olur. Tamam mı? Çünkü burada 1 vardır. Oldu mu? Not yazmışım ben sana. Ne demişim? Negatif üs varsa sayıyı takla attırır. Yani sayının işaretiyle alakası yoktur. Bak burada ne demişim ben sana? Dikkat et. Negatif kuvvet sayının işaretini değiştirmez. Büyük butonlarla yazdım ben sana. Sayının işaretiyle alakası yok ya. Hocam negatif üs var ama negatif üs takla attırır. Sayının işaretiyle alakası var mı? Soruyorum. 5 üzeri eksi 2. Bu nasıl bir sayı? Negatif mi pozitif mi? Hocam negatif çünkü üs negatif. Hayır. Negatif üs takla attırır. Sayının işaretiyle alakası yok. Lütfen yanlış anlaşılma var. Burada zaten 1 bölü sadece bak sayıyı takla attırdı. Eksi 2 ne oldu? 2 oldu. Bakmış ah. Yemin ederim pozitif bir sayı. Negatif üs sayının işaretiyle alakası yok. Sadece sayı takla attırır.
Sen ondan sonra işaret değişir mi değişmez mi? Önceki derste aldık zaten. Gel bakalım. Örnekler alalım. Şimdi burada işaret olunca sayının işareti budur. Şimdi eksi varsa ilk önce eksiye dikkat etmemiz lazım. Ne zaman değişir? Parantez var mı? Var. Parantezin dışındaki kuvvet çift mi? Hayır. O zaman buradaki işaret aynen kalır. Eksi yazdım. Şimdi bakıyorum. 2 üzeri eksi 3'e. 2 üzeri, hocam negatif üst takla attırır. O zaman 1 bölü 2 üzeri eksi 3 ne olur? 3 olur. Bu kadar. Gel devam edelim. Eksi 1 bölü 2 üzeri 3 ne demek? 2 çarpı 2 çarpı 2. O da 8'dir. Bitti. Gel burada. İşaret var dışarıda. Bak sayının önünde işaret varsa ona dikkat etmen lazım. Şimdi bu işaret gidecek mi gitmeyecek mi? Parantezin dışındaki kuvvet çift mi? Evet. Eksi 4 çifttir. Hocam 4 çift. Eksi 4 mi çift? Evet. Eksi 4 çift. Eksi 2 çift. O zaman bu işaret gider. Allah belasını versin. 2 üzeri eksi 4. Aa, negatif üst takla attırır. 1 bölü 2 üzeri eksi 4 ne olur? 4 olur. Bu kadar. Devam edelim mi? 1 bölü 2 üzeri 4 16. Bitti. Gel bakalım. Hocam işaret var. İlk önce işarete karar vermeliyiz. Şu parantezin dışında bir şey yok o zaman. Değişmez. Kaldı. Şimdi 2 üzeri eksi 4'e bak. Takla attırır. 2 üzeri 4 olur. Yani 1 bölü 16 ama işaret. Bu kadar. Gel bakalım. Takla attırır hocam. Şimdi burada takla attırıyor. Şimdi burada ne yapacağız? Gene bak bakayım. Negatif üs ne yapar? Negatif üs takla attırır. 1 bölü 9 ne olur? 9 bölü 1. Bravo. Yani 9'dur. Üs ne olur üs? İşaret değişir. Eksi 2 2 olur. Hocam güzel gidiyoruz. Eksi var. Parantezin dışındaki kuvvet çift mi? Hayır. O zaman işaret kaldı. Bu işareti inceledim artık. Bir daha bakmam. 1 bölü 4 hocam negatif üs var. 1 bölü 4 ne olur? 4 bölü 1. Bravo. Yani 4. Üzeri eksi 3 ne olur? Artı 3 olur. Devam etmek istersek şöyle eksi 4 üzeri 3 ne demek? 4 çarpı 4 çarpı 4 o da 64. Burada da devam etmek isteseydik 9 üzeri 2 yani 9'un karesi 81'dir. Bu kadar.
Zor mudur? Alakası yok. Gel bakalım. Şimdi ben sana kopya vereyim. Bunlar biraz kafamız karışabilir. Takla attırır falan filan. Bak. Dikkat. Şöyle bir şey var. 5 üzeri hocam eksi 1. Aslında negatif üs aşağı indirirsen üssün işareti değişir. 5 oldu. 5 üzeri 1 yazmayız. 5 oldu. Anlamadık. Gel. Sayıyı yukarı çıkartıp ya da aşağı indirirsen üssün işareti değiştir. Yukarı çık aşağı in derken hocam paya paydaya. Mesela şöyle 1 bölü 6 üzeri eksi 2. Bak 6 üzeri eksi 2 nerede? Aşağıda. Yukarı çıkartayım. 6 olurdu. Üssün işareti değiştirirsin. 2 oldu. Bitti. Bir daha. Gel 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 gel. 5 üzeri eksi 3. Bu nerede? Bu yukarıda çünkü gizli bir vardır aşağıda. Aşağı indirmek istiyorum. 1 bölü 5. Aşağı indirdik ne yaparsın? Üssün işaretini değiştirirsin. 3 oldu. Eksi 3, 3 oldu. Oldu mu? Bitti. Sayıyı yukarı çıkıp ya da aşağı inerse üstün işareti değiştir. Eksi ise artı, artı ise eksi. Bu kadar bitti. Alıştırmaları yapalım bolca. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. Şimdi işaret varsa ilk önce işarete karar vermeliyiz. İşaret ne demek istiyorsun? Sayının önünde var. Parantezin dışındaki kuvvet çift olduğu için işaret gider. Gitti. 3 üzeri eksi 2 negatif üst takla attırır ya da aşağı indirir. 3 üzeri 2 oldu. Bitti. Gel bakayım. Negatif üst. Bunu yukarı atacaksın. 5 üzeri üssün işareti değiştir. 3. Bitti. Bunun cevabını vermek istersek veririz. 1 üzeri eksi 6. Bir önceki derste aldık. 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. 1. 9 üzeri eksi 1. Takla attırır. Aşağı indiririz. 1 bölü 9. 9 üzeri 1 yazmayız. 9. Bitti. Eksi işaret var. Bak önünde işaret varsa onu incelersin. Parantezin dışındaki kuvvet çift mi? Evet. İşaret gitti. Allah belasını versin. Negatif üst takla attırır hocam. 1 bölü 2 üzeri 6. Bitti. İşaret var. Parantezin dışındaki çift oldu. Bak ezberledin. Artık hiç konuşmaya gerek yok. Bu işaretin Allah belasını versin. Gitti. 6 üzeri eksi 2 aşağı indirirsin. 1 bölü 6. Ama üstünü işaretini değiştirirsin. Tabii ki bunun devamını ettirebilirsin. 1 bölü 36.
İşaret var. Parantez var mı? Yok. İşaret değişmez. Önündeki işaret değişmez kardeşim. 5 üzeri eksi 2. Takla attırır. 1 bölü 5 üzeri eksi 2 mi? Aa 2. Üssün işareti değiştir. Devam etmek istersek 1 bölü eksi 1 bölü 5'in karesi 25. Bravo. Eksi var. Bir parantez olmadığı için işaret kalır. 4 üzeri eksi 1. 1 bölü 4 üzeri 1 yazmayız. Bitti. Bu kadar. Kolay mıdır? Evet. Harikasın. Odaklan. Odaklan. İlk soru kaldı. Aşağıdaki ifadelerin eşitliklerini yazınız. Şimdi eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2. Kaç tane eksi 1 bölü 2'nin çarpımı? 3 tane. O zaman eksi 1 bölü 2 üssü 3 olur. Gel bakayım. İşaret var hocam. İlk önce bu işarete karar vermeliyiz. Parantezin dışındaki kuvvet çift mi? Hayır. O zaman işaret kalır. 3 oldu hocam. Ben 1 bölü 2'yi takla attırmak istiyorum. Yani 2'yi yukarı çıkartmak istiyorum. 2 bölü 1 oldu değil mi? 2. Üssün işareti değişir. Artı 3 eksi 3 olur. O zaman sonuç bu mudur? Bak kardeşim. Sonuç monuç aramıyoruz. Biz burada oynuyoruz. Hani yukarı çıkarttığında bak üssün işareti değişti. Bak bakayım. 1 bölü 2 üzeri 3. Ben 1 bölü 2'yi sevmedim ben. Bana 2 lazım. 2. Bak bunu yukarı mı çıkarttın? Evet. Üssün işareti değiştirirsin. Artı 3 eksi 3 olur. Bitti. Tersten geliyoruz. 2 üzeri eksi 3 1 bölü 2 üzeri 3 ya. Heh, o. Merak etme. Yavaş yavaş. Kavrayacaksın. 3 bölü 6, 3 bölü 6, 3 bölü 6. Hocam bunlar <clears throat> 3 bölü 6 3 defa birbiriyle çarpılmış. O zaman üzeri 3. Parantez atıyorsun. Gel. 3 ile 6 sadeleşir. 1 bölü 2 olur. 1 bölü 2 üzeri 3. Gel bak. 1 bölü 2 işime yaramıyor. Takla attırmam lazım. Yani 2. Madem takla attırdın o zaman üssün işareti değişir. Eksi 3. Bitti. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4. 1 bölü 4 üzeri 3. Niye? 3 defa birbiriyle çarpılmış. Hocam benim işime 1 bölü 4 yaramıyor. Ben 4'ü yukarı çıkartmam lazım. Hay hay efendim. 4 oldu. Yukarı çıkartıp veya aşağı indirirsen üssün işareti değiştir. Artı 3 eksi 3 oldu. Bitti. 1 bölü 8.
Gel bakayım. 1 bölü 8 aslında 2 üzeri 3 değil mi? Evet. Ben bu 1 bölü 2 üzeri 3 2 üzeri 2'yi yukarı çıkartmam lazım. 2. 3 üssün ne olur? Üssün işareti değişir. Artı 3 eksi 3 oldu. Bitti. 1 bölü 9 çarpı 1 bölü 9 çarpı 1 bölü 9. Gel bakayım. 1 bölü 9 üzeri 4. Bravo. Ben takla 1 bölü 9 işime yaramıyor ki. 9. Sadece üstünün işareti değiştiririz. Eksi 4. Bu kadar basit. 1 bölü 512. 512 2 üzeri kaç? 2 üzeri 9. Canavarsın. Bak, bozuşuruz. O geçen dersteki sayıların kuvvetlerini ezbere bilmen lazım. Evet. 1 bölü hocam ben 2 üzeri 9'u yukarı çıkartmam lazım. Çıkartmak istiyorsun. Tamam. 2 üzeri. Sadece üstün işareti değiştirirsin. Artı 9 ne olur? Eksi 9. Bu kadar basit. Kolay mıdır? Evet. Son soruya geçelim. Odaklan. Sağa sola bakma. Aşağıdaki işlemlerin değerlerini bulunuz. Niye bana bakıyorsun? Aşağı aşağı bak. Gel. Hocam burada toplama çıkarma üs var. İlk önce üs. Gel bak. 2 üzeri 2. Hocam 4. Artıyı yazdım. 5 üzeri 3. 5 üzeri 3 kaç? 125. Bravo. Eksiği yazdım. 3 üzeri 1. 3. Bravo. Gel. Eşittir. Eşitlikler alt alta yazılır. 4 artı 125. 129 eksi 3. 129 eksi 3 126. Bitti. Bir sonraki. Hadi. 0 üzeri 5. 0. Bütün kuvvetleri 0'dır. 0 çarpı. Yani 0 üzeri 5 ne demek? 0 çarpı 0 çarpı 0 çarpı 0 çarpı 0. 0 artı. 1 üzeri 6. 1. Bravo. Artı 7 üzeri 0. 1. Bravo. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. 1 artı 1 2'dir. Yapıştır geç. Gel. Aa, negatif üs hocam. Ne yapar? Takla attırır. Aşağı indirir. Ne oldu? 1 bölü 2. Sadece üssün işareti değiştirsin. Eksi 1 artı 1 oldu. Yazılmaz bu. Artı. 1 bölü 2 üzeri 2. Canımsın. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'nin karesi 4. Burada ne yaparsın? Paydaları eşitlersin. Şöyle yapabilirsin.
Bunu 2 ile çarpıp bunu 1 ile çarpabilirsin. Gel. 2 artık bir pay oldu. O da 4. 2 artı 1. 3 bölü 4 oldu. Geçtik. Gel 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 gel. Bolca soru çözmen lazım. Eksi. Hocam bu işarete karar vermeliyiz. Sayının önünde işaret varsa ona karar ver ilk önce. Her şeyi bırak. Eksi gidecek mi gitmeyecek? Parantezin dışındaki kuvvet çift olduğu için gitti. Harikasın. Eksi kaldı. 3 üzeri 2 kaçtır? 3 üzeri 2. 3 üzeri 2. 3 çarpı 3 hocam. 9. Artı. Şimdi işaret gidecek mi gitmeyecek? Parantezin dışındaki kuvvet çift olduğu için gitti. Harikasın. Artı gitti işaret. 2 üzeri 4. Hayır. 2 üzeri 4 değil bu. 2 üzeri eksi 4. Negatif üs kılattırır. 1 bölü 2 üzeri 4 oldu. Gel yapalım. Eksi 9 artı 1 bölü 2 üzeri 4 16 eşittir. Şimdi ben hızlı yöntemle gideceğim. 16 çarpı eksi 9. 16 çarpı 9. Yani çarpalım, sıkıntı yok. 9 kere 6 54, 4 elde var 5. 9 kere 1 9, 5 daha 144. Eksi 144 artı 1 artı 1 bölü 16 eşittir. Eksi 144 artı 1 eksi 143 bölü 16. Böylelikle bugünkü dersimizi bitirmiş olduk. Şimdi dersimiz çok kolaydır ve çok basittir. Ne aldık bugün? Tam sayıların negatif kuvvetleri. Ne yaparmış? Takla attırırmış. Dedik ki bu bizim kafamızı karıştırabilir. Lütfen şöyle sayı, kesir çizgisi budur. Sayı aşağıda, yukarı çıkarttığın zaman üssün işareti değiştirsin. Yukarıdayken aşağı indirirsin. Üssün işareti değiştirirsin. Başka bir şey yoktur. Bu konuyla ilgili bolca alıştırma yap. Zor değildir. Sözümü hatırlatırım. Matematik değil, zor olan öğrencidir. Şimdi videoyu kapatacağım, ondan sonra yok. Hayır. Çalışma kartları çözerek konuyu pekiştir. O zaman videoyu da beğendiysen like atmayı unutmuyorsun. Gelecek derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.